Ankara'dan herkese selamlar.
Bugün yeni bir deney yapacağız. Elektriklenme deneyi.
Yaşasın!
İhtiyacımız olan malzemeler
Pipet,
bir de peçete. Peçeteleri minik minik yırtıyoruz.
Pipetleri saçımıza sürtüyoruz. Aa, çok eğlenceli.
Evet.
Sür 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 sür.
Sür sür.
Bu da yapmacık oldu. Bu da yapmacık oldu.
Oh voy voy. Sür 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 sür.
Nereye gösteriyorsunuz bunları? İnternete mi?
Aa, nasıl oldu bu?
Aa, bu nasıl oldu? Anlamadım ben. Çok şaşırdım.
Pipeti saçımıza sürdüğümüz için
Elektriklenme oldu. Aa, isterseniz bu siz büyüklerinden yardım alarak bu deneyi büyüklerimizden yardım alarak yapabilirsiniz.
Çok kolay bir deney. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz bu deneyi bir daha yapacağız. Videomuza like olmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.